Haydi.
Başlayalım.
Peçete koymamışlar ama neyse. üç, iki, bir. Haydi sıra sende. Haydi başlıyoruz. Nasıl osuruyorsunuz lan öyle? Bok mu? Suratıma sıçtılar.
Mal lan bu mal. Kapıyı açık bırakmıştı. Dur ben şunu trolleyeyim anasını. Şimdi bunun içine koyduk mu bu T N T'yi, geri zekalı mal düşüp kanar bakayım. Hop. Tamam hadi gidelim. Gel sen lan. Lan gel. Göt tavuk gel buraya. <laughs> Dur lan şuradan izleyik.
Ah, markete git gel çok yoruldum ya. Malzemeler koymadan önce şuradan bir tane elma yiyeyim. Ananı!
Mal lan bu mal mal mal. Sümsük gibi yapıştı. Koyayım. <laughs>